Yatırım Finansman.
Sevgen günaydın.
Günaydın. Hakan abi ben de geleyim ya.
Vallahi beklerim. Çok iyi olur.
Yeme içme varsa ben de geleyim.
<laughs> Olur.
Kam, ne de kambersiz düğün olmaz ha Nuri Sevgen. <laughs> Tabii ki olmalı.
Aynen. Do- doktorsuz olmaz.
Aynen.
<laughs>
Hoş geldin.
Günaydın, hoş bulduk.
Ee, e, şimdi birkaç gündür tabii Nuri Sevgen'le seyahatteydik. Yoktu. Yeniden bağlandı sağ olsun. Ya borsa yoluna devam ediyor. Ee, kur sakin. İşte bir İran e, Cumhurbaşkanı'nın e, maalesef hayatını kaybetmesi meselesi var. E, altında hızlanma var. Yani böyle bir genel istersen piyasa yorumuyla başlayalım. Hakan abinin ekstra sorusu olursa devam ederiz. Buyurun.
Şimdi altın ve gümüşle başlayayım. Alt, özellikle gümüşte çok büyük hareketlik vardı. Ben zaten hep ilk günden beri hep e, gümüşçüymüş. Altın değil gümüşe bakın deyip duruyorum. Sizin yayınınızda da hep söyledim. otuz bir doları da geçti. E, yalnız ben bu e, İran Cumhurbaşkanı'nın e, yaşadığı kaza sonrasında yaşanan bu gümüş ve altındaki hareketin e, satışın fırsat olduğunu düşünüyorum kısa vadede. E, kısa vadede cümlesinin altını bir daha çiziyorum. Yani uzun vadede tabii ki bunlar her zaman yükselecekler. Çünkü e, arz talep dengesi açısından paraya karşı her zaman değer kazanacak meta bunlar. Ama temel itibarla e, zaten bir süredir hatırlarsınız altın iki bin dört yüze çıktıktan sonra onsu oralarda ciddi şekilde raporlar geldi. üç bin, üç bin beş yüz dolar olacak diye. Oralarda satın demiştim. Sonra aşağı gelmişti. Gitme gücünü bulamamıştı. Bu haberi bahane ederek yukarı doğru bir hareket oldu. Bu hareket bence satış fırsatı yaratmak üzere güzel bir ortam sunuyor gibi görünüyor kısa vadede. Ee, o yüzden e, buradan satılıp daha farklı enstrümanlarda kar arayışına devam edebilir diye düşünüyorum. Çünkü altında da gümüşte de şu anda mevcut yapıda daha yukarı götürebilecek en önemli gelişme Fed'in faiz indiriminin çok erken başlaması olabilir. Şu aşamada beklentilerin dışında ekstra bir durum yok. Altında da gümüşte de gibi görünüyor. Yine altını çizerek kısa vadede diyeyim. Borsa tarafına gelince de e, ya ekrana bir grafiği yansıtabilir miyim? Hani mümkün galiba. Ben bir deneyeyim bakalım. Oluyorsa arkadaşlarım size yardımcı olurlar. Şimdi e, ben ekrana grafiği yansıttım. E, burada hatırlarsanız tam şuralardaydık. Endeks buraya kadar şu sarı olarak gösterdiğim çizgiyi geçmişti. E, burası da daha önceki zirve seviyemizde. Şurada sol sarı çizginin hemen altında sol tarafta da sert bir yükseliş yapmıştı. Sonrasında da buranın üzerinde kaldığı sürece yukarı doğru gidiyoruz diyerek şu oku koymuştum burada hatırlarsınız. Bu okla da hedefi koymuştum. Bakın şurada Fibonacci hedefi noktalı olarak göstermişti. Biraz daha yaklaştırırsam daha net görünecektir. Ve o seviyeye geldik gördüğünüz gibi. Şimdi e, bu seviyeye geldiğimiz için de borsa ne olacak noktasında biz buraya biraz daha e, detaylı girmek gerekiyor. Burada bana sorarsanız e, hedefe geldik bitti demiyorum. Şimdi biraz yataya girmemiz ya da güç toplamamız gerekiyor. Burada iki tane seçeneğimiz var. E, on bin yedi yüz elli on bin sekiz yüz bölgesi burası yaklaşık olarak. E, buranın üzerinde kalıp biraz dinlenerek yukarı aşağı oynayıp tekrar yukarıda bu e, yükselen trend kanalının üst bandı olan on bir bin üç yüzlere gidecek.
Ya da e, burada bir miktar daha buranın üzerine çıkmadan, yani on bin yedi yüz elli sekiz üzerine çıkmadan buralarda yatayda giderek aşağıda on bin altı yüzü destek yaparak yatayda hareket yapacak bir güç toplayacak. Yani şu bandın benzerini burada yapmasını bekliyorum. E, benim bugünkü duruma dair görüşüm e, çok sert birkaç günlük hareketin arkasından bugün de iyi bir yükselişle yap, yani yükselişle başlama ihtimali ve daha en azından gevşekle başlasak tekrar artıya dönme ihtimalimiz kuvvetli. Sonrasında yatay bir harekete gireceğimiz, birkaç gün güç toplayacağımız, sonrasında devam edeceğimizi düşünüyorum. Özellikle salı günü ve çarşamba günleri kredi satışlar için önemli günler olduğu için de bu da üstte çakıştı. Yani burada tabii endeksten bahsediyoruz. Senet bazlı hareketlerin yoğunlaşacağı günleri burada özellikle vurgulamak istiyorum. Dün özellikle seans takip edenler çok daha net anlamışlardır. E, dün özellikle seans sonuna doğru e, endeks senetlerinden daha çok özel, yani endeks senetlerde de yoğun hareketlilikler gözlemlendi. Bu olumlu bir gelişme yukarı doğru hareket devam ettiğini gösteriyor. Tabi burada benim bir çekincem var. Endeks dışında bir çekince. Tabi burada endeks görüntüsünü e, ekrandan alabiliriz. Artık burayla bir işimiz kalmadı. Ben tabii çıkmaya çalışıyorum buradan da yapamadım. Ha, buradan başarmaya çalışayım. Stop share diyorum. Evet. Şimdi baktığınız zaman burada bir de e, Merkez Bankası'nın gecelik olarak e, para piyasalarındaki ne kadar borçlandığına ya da piyasanın Merkez Bankası'na ne kadar borçlandığına bakıyorum. E, Merkez Bankası internet sitesindeki E B D S rakamlarından. E, birkaç gündür Merkez Bankası'ndan e, para yatırılıyor. E, daha öncesinde para likitte sıkışıklığı olduğu için yüzde elli üçlere kadar çıkan bir e, para talebi vardı. Ama son bir haftadır e, ciddi şekilde e, bu swapların kapatılmasıyla birlikte T L bolluğu oluştu bankalarda. Dün akşam itibariyle bu rakam üç yüz doksan milyar T L'ye geçmiş gibi görünüyor. yüzde elli ortalamayla yapılmış. üç yüz doksan milyar T L yaklaşık on iki milyar dolar karşılığı bir T L demek. Bu da T L R F dediğimiz ortalama faiz oranı yüzde kırk sekizlere çekti iki gündür. Şimdi dövizde sabit bir hareket var çünkü içeri para giriyor. Merkez Bankası rezervlerini arttırıyor. İşte eksi on dört milyar dolarlara da en son, e, son rakamlara baktığım kadarıyla ciddi bir yetmiş beş milyar dolarlardan eksi on beş milyar dolara kadar geldik. altmış milyar dolara yakın bu rakamlara göre ciddi bir rezerv birikmesi var. Buna karşı bir T L oluşuyor piyasada tabii. E, bu T L oluşumundan kaynaklı olarak da likitte faizleri düşürücü etki yapıyor. Yani Merkez Bankası eğer depo hesaplamasıyla bunu çekmezse bu likitte bir miktar borsaya da gelme olasılığı var. Bunu da özellikle vurgulamak lazım. Yani bu demin söylediğim grafiklerle ilgili durum kısa vadeli teknik göstergeler itibariyle. Eğer bu para piyasada bırakılmaya devam ederse borsaya gelebilir ve önümüzdeki günlerde bu hareketin ivmesi artarak devam edebilir. Bunu da özellikle vurgulamak lazım. Ee, Likitte şu aşamada likit fonlarda da karşılamış. Çünkü zaten stopajda bir miktar zaten oraya bir faiz getirisinde bir düşüş sağlanmıştı. Şimdi bir de ortalama fonlama maliyeti yüzde kırk sekizlere geldiği için oradaki düşüş biraz daha an, e, arttı. Yani bugün likit fonların getirilerine baktığım zaman işte içinde eğer tahvil bono yoksa ta, e, daha çok mevduat ve e, ters repo işlemleriyle e, likit fon olarak para kazanıyorsa getirileri yüzde kırk sekizler civarında onların da. O yüzden buradan bir miktar borsa akışın devamını bekleyebiliriz. Yani hep söylediğim bir şey vardı, hatırlarsınız Mayıs başında o oku koyduğum zaman grafikteki oku ne demiştim? iki üç ay boyunca T L'nin değerlenmesini bekliyorum. Dövize falan bakmayın. T L enstrümanları da daha iyi bir hava olacaktır. Bunu gördüğümüz günlere yaklaşıyoruz ve göreceğiz ve daha önümüzdeki günlerde daha aktif görmeye başlayacağız. Ee, bu tabii ekonomi açısından olumlu. Piyasalar açısından da bir yanda enflasyon düşürücü, düşürücü etkilerinden dolayı ilk etapta olumlu ama sonrasında olumsuz yansıyacaktır. Neden? Ee, enflasyonun düşmesi demek borsanın pek sevdiği bir şey değil. Faizlerin e, de bir şekilde sıkılaşmaya devam etmesi durumu devam ederse borsa açısından iyi olmaz ama bu likiditenin fazla bırakılması borsaya yarar. Böyle bakmak lazım. Döviz tarafında zaten yaz aylarını çok bir şey beklemiyorum. Ee, Bank of America'nın raporu geldi, görmüşsünüzdür. Yıl sonu tahminini otuz sekiz olarak açıkladı. Genel görüntüde otuz sekiz kırk arasında bir yerde olacağı yönünde. Zaten VİOP'ta da böyle fiyatlanıyor. Ben hala e, bir hata yapmazlarsa böyle bir olasılığın olabileceğini ama hata olması durumunda da e, bir ani olasılığın Ağustos'tan sonra piyasalarda e, kura karşı bir reaksiyona e, tedirgin edici bir noktaya getirebileceğini, yani en azından orada alert olması gerektiğini yatırımcıların söylemeye çalışıyorum ki oraya daha vaktimiz var. Daha Haziran bile gelmedi. Haziran, Temmuz, Ağustos üç ayımız, iki buçuk ayımız e, önemli şekilde olumlu geçecek gibi görünüyor. Senet bazlı hareketlere yoğunlaşın. Borsa iyi olacak, senetler güzel olacak. Şu ara en iyi şey aktiflerinizde hisse senedi oranınızı arttırmanız olacaktır diye düşünüyorum. Günlük yorumlara takılmayın. Hani bugün çıkar, yarın düşer. Bugün eksi beklediğimi söyledim ama e, olur olmaz göreceğiz. Bu endeks beklentim. Ama senet beklentilerinde çok önemli şeyler bekliyorum. E, olumlu anlamda. O yüzden önümüzdeki dönemde hisse senedi oranlarının yükseltilmesini, önümüzdeki iki ay boyunca T L'deki bu değer artışından dolayı e, olumlu olacağını düşünüyorum. Tabii burada bir yanda da şöyle bir şey var. Yabancı giriş artar mı sorusu çok fazla geliyor borsaya. E, dolar bazında dolar sabit kaldığı için yabancı girişi dolar bazında pahalı bulabilir. Ama dünyadaki bütün borsalara bir giriş var şu anda gelişmekte olan ülke borsalarına ve piyasalarına. Bizde bir miktar gireceklerdir. Bu fiyat kazanç oranlarımız hala yediler sekizler civarında. Yani o yüzden hani büyük bir etki yaratmaz ve enflasyon muhasebesine geçiyor olmamız da bir yerde en azından dolar bazında ne kadar hani beş dolardı işte üç doların altına gelmiştik, yeniden üç nokta otuz dolara geldik. Acaba tedirgin olmalı mıyız? dört dolar beş dolar çok riskli, yabancı takası az falan soruları var ama kısa süreli olarak bence bu soruları kenara koymak lazım. Bu söylediklerim hepsi birkaç aylık bir süreç.
Türkiye'de her şey düzeldi, iyiye gidiyoruz demek için daha çok erken. Ama bu birkaç aylık süreçte T L enstrümanları ve borsa olumlu reaksiyona devam edecek gibi görünüyor şu anda.
Evet.
Biraz uzattım mevzuyu ama hepsini toparlamaya çalıştım.
Harika oldu. Soracak soru da bırakmadı.
Vallahi bırakmadı.
Vallahi, değil mi?
Vallahi benim aklım bak buraya hepsini yazmıştım. Hepsi cevaplandı. Çok teşekkür ediyoruz gerçekten.
Biriktirmişim hocam, biriktirmişim. Üç gündür yok.
Vallahi öyle.
Hepsi. <laughs>
Birikmişim var diyorsun Nuri Sevgen.
Evet evet birikmişim var, doğru. <laughs>
Çok, çok teşekkür ederiz. Görüşmek üzere.
<laughs> Aklınıza sağlık.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum herkese. Görüşmek üzere.
Nuri.
Yatırım Finansman.